Evet, navigasyonu şuraya koyalım. Kemerimizi takalım. Aynaları kontrol ediyoruz. Evet. Bekle beni Can, geliyorum.
Aklımıza ilk gelen zor. Matematik gelebilir zor. Kafamız durabilir, izin verme durmasın.
Can, her şeye bahanem var artık.
Hadi gel panikleme, bir de bana sor.
Hiçbir bahanen kalmadı. Yok yok geç kaldım hocam.
Üçgenin iç açısı çokgenin en fazlası, ödev verdi fen hocası.
Al olarak al ayağına geliyorum ya.
Zor. Hadi gel panikleme, bir de bana sor.
Şoför olarak geldim yani. Bir öğretmenin düştüğü hallere bak.
Hadi gel panikleme, bir de bana sor.
Neyse. Hadi bakalım, bekle.
Hadi gel panikleme, bir de bana sor. Kalemini pergelini unutmadan koy.
Evet sayın seyirciler, bir de Bana Sor TV kanalımızın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
100 metre sonra sağa dönün.
Kaçırdık mı girişi ya?
Sağa dönün. Sağa dönün. Hocam ama hiç dinlemiyorsunuz beni.
Ah be Can, nerede oturuyorsun oğlum sen ya? Nasıl bir navigasyon bu ya?
Üçüncü çıkıştan sola dönün.
Kaçıncı çıkış? Bu ne ya? Nerede oturuyorsun oğlum sen ya?
Rota yeniden oluşturuldu.
Oğlum böyle bir çıkış yok ki. Yanlış yere mi verdin ya? Ya Can, yemin ediyorum nerenin konumunu yolladın bana ya? Bambaşka yere gidiyoruz şu anda.
Ama Eser hocam, rota yeniden oluşturuldu.
Ne? Şurada bir durayım da şunu navigasyonu bir daha ayarlayalım.
Üzgünüm, geride kaldı.
Hocam, ha geldim ha. İşte, hocam, hop, aa buldunuz beni. Vallahi bravo.
Gelmişiz. Oğlum nasıl bir navigasyon atma bu ya? Gel içeri gel hadi.
Dur geliyorum hocam.
Beynimiz çorba olmuş, 1/3'ü yanmış.
Çabuk. Can ne haber?
Hadi gel panikleme, bir de bana sor.
Oğlum sen yokken dedikodunu yapıyordum kendi kendime ha.
Vay hocam gidiyoruz ha. Aman yavaş git ha. Kemerimi de bağladım. Bak gördüğün gibi kemer de var.
Bak hiçbir bahanen kalmadı artık. Seni özel şoförün olarak aldım bak, görüyorsun.
Hocam deniz kenarına gidelim bir ya. Ha lütfen hadi.
Cancım geç kaldık. Ne deniz kenarı yapma.
Nereye geç kaldık?
Çekime gidiyoruz ya oğlum.
Aa bugün çekimi vardı. Ay dedim ben de hocam beni aldı. Beraber gezeceğiz tozacağız zannediyorum ya.
Başka zaman yapacağız Can onları, merak etme. Şu YouTube kanalımızda bir 2000-3000 takipçi olsun, ben seni götüreceğim.
He tamam hocam. Ya hocam 200 tane neyine yetmiyor ya. Sen de amma hırslıymışsın ha.
Ay hırs değil oğlum, Allah Allah.
<laughs> Hocam 2000 neydi? 20 üzeri 10. Ne, öyle bir şey miydi hocam? Doğru.
Ha üstleri sen öğrendin galiba. Nasıl durumlar?
Öğrendim galiba değil mi hocam?
Evde çalışıyor musun? Ödevleri yaptın mı?
Yok hocam ben evde çalışmıyorum.
Niye?
Bahçede çalışıyorum. <laughs> Ne?
Aa, Can kaza yaptırtma bana şimdi.
Aman hocam Allah korusun ne diyorsun? Aa hocam camlarınız amma temiz ha. Neredeyse yok ki bakayım. Ana şuraya bak tertemiz gerçekten. <laughs>
Her gün siliyorum, her gün. Ben takıntılıyım oğlum, biliyorsun.
Hocam bugünkü konumuz ne?
Bugünkü konumuz Can ne bakalım?
Evet. Ne?
İşlem önceliği.
İşlem önceliği.
Ya ilk işlemim seni almak oldu.
Aa.
Şimdi Cancım burada nasıl anlatırım bilmiyorum ama. Şimdi işlemleri düşün. Kaç tane işlem var bildiğimiz?
Hocam kaç tane işlem var? Buharlaştırma var. Efendime söyleyeyim kaynatma var. Yemek yaparken. Sonra haşlama var. Of haşlamaya bayılırım hocam.
Oğlum Cancım ben ne öğretmeniyim?
Hocam siz matematik Hocam bunu da bilmiyorsanız her şeyi de ben söyleyemem yani.
Hı, neyle ilgili? Hayır, ne öğretiyorum ki işlem önce neyle ilgili işlem olabilir? Allah Allah, matematikle ilgili işlemlerden bahsediyoruz.
Hocam, hocam ama neden kendinizi sorguluyorsunuz? Ben ne öğretiyorum ki? Ben neyim ki? Hocam siz bizim değerli matematik hocamızsınız. Niye kendinize böyle eleştiriler yapıyorsunuz?
Can, 4 tane işlem var bildiğimiz değil mi?
Evet hocam, 4 tane işlem var.
Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme.
Toplama, çıkarma, çarpma ve hocam bölmeyelim lütfen. Birlik içindeyiz diyorum. Her defasında illa bir bölmeyi araya sıkıştırıyorsunuz.
Can, lafımı bölme.
Ha, lafınızı bölmeyeyim hocam tabii.
Heh, şimdi diyorum ki bunların hepsi bir işlemde yer alırsa ben nasıl bir sıralamayla bu işlemi çözeceğim biliyor musun acaba?
Evet. Ha.
Matematik defterini açtın. Önünde bir sürü işlem var. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma hepsi karşına çıktı.
Evet.
Hangisinden başlayacaksın yapmayı?
Hocam ilk önce kendime bir çerez alırım.
He.
Televizyonu açarım.
Hı.
İlk önce çok sevdiğim bir çizgi film var. Onu açar, onu izlerim. Ondan sonra bir tane yemek kanalı var. Bayılıyorum yemek kanalına. Yemek kanalı izlerim. Orada böyle yemek yapıyorlar. Yemekleri üstlerine dokuyorlar. Böyle böyle çok güzel oluyor. Bayılıyorum. Ondan sonraki önceliğim efendim. Tuvaletim gelir zaten benim. Tuvaletime giderim. Tuvalette öncelik sırası önemli değil hocam.
Of Can.
Efendim.
İşlem önceliği derken bunu kastetmedim be çocuğum.
Aa, ne?
İşlem önceliğine önündeki matematiksel işlemlerden bahsediyorum. Bak mesela bir işlem var önünde diyelim. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma, üsler hepsi uçuşuyor.
Hepsi önümde mi hocam?
Hangisinden başlayacaksın?
Aa, şimdi bunların hepsi önümdeyse bir bakayım. Sağıma bakıyorum. Şöyle bakıyorum efendim. Burada değil. Hocam nerede bu işlemler?
Sen beni erken delirteceksin bugün. Bugün gitmeden daha biz bu programı yapamayacağız anlaşılan.
Hocam ben size dedim, siz 5 program dayanamazsınız dedim. 4. programa geldik. Hadi hayırlısı. Resmen program bitsin diye uğraşıyorum.
Hadi hayırlısı.
Gelip beni evden alıyorsunuz hocam. Hiç böyle bir şey duymadım hayatımda yani.
Cancım ben bir kere sana sevdireceğim matematiği. Bunu kafaya koydum. Takıntılı biriyim ben biliyorsun.
Hocam biraz da Türkçe çalışalım çünkü sene sevdireceğim diye bir şey yok. <laughs> Sene ben vurgunam.
Hadi gel panik deme, bir de bana sor. Dersler geçiyor mu? Zor. Ödevler sıkıcı ve zor. Beynimiz çorba olmuş 1
Evet.
Şimdi açıyoruz buraya.
bölü 3'ü yanmış, hadi gel panik.
Ben prova olsun. Tabii tabii prova olsun. Biz yapalım bunu seninle.
Hocam işte beraberiz.
Cancım.
Okul dört duvar değil hocam. Okul ne yani, eğitimin verildiği her yer. Sizin yanınız olan her yer benim okulum, öğretmenim.
Şu anda kaç bölüm oldu? İlk defa çok güzel bir şey duydum ağzından Can. Müthiş. Tam tabii ki okul dört duvar değil.
Aa,
Öğrenme her yerde. O yüzden şu anda bile öğrenebiliriz. Hazır mısın öğrenmeye? Cancım diyorum ki bir işlem var. Mesela çarpmaların, bölmelerin, toplama çıkarmaların olduğu.
evet.
Bu işlemde hangi sırayı dikkat ederek bu işlemi çözeceksin?
Hocam benim de şansıma bak. Zaten problem çözemiyorum. Bir tane problem var. Bütün işlemlerde var içinde.
Heh.
Çarpması, bölmesi, çıkartması. Bir şey daha vardı. Neydi hocam o?
Hatta bir şey daha katayım üstüne.
Toplaması.
Bölme, üstüne bir de üslü sayıları ve üslü sayıları gördün. Ve parantezli işlemde koydum diyelim. Hangisinden başlayacaksın?
Hocam ama sen de yani bol kepçeden ne bulduysan koyuyorsun problemin içine.
Hayır oğlum, orada oluyor, karşınıza çıkacak bunlar.
Çıkar mı hocam bunlar?
Tabii ki. Bunlar
Hocam sınavda karşımıza çıkar mı bunlar?
En sevmediğim cümle.
Biliyorum hocam, şaka yaptım. Hocam şimdi bu işlemlerin hepsi varsa şeye dikkat ederim.
Heh.
İlk önce bir tane çarparım. Ondan sonra üstüne koyarım, toplarım. Ondan sonra içinde böyle bir eksiklik hissederim. Efendim bir üzüntü var içimde deyip çıkartırım. Ondan sonra ama siz hepiniz çok kalabalık oldunuz derim, hepsini bölerim.
Çok enteresan çözümler bunlar.
Evet hocam nasıl?
Ama öyle bir şey yok tabii ki.
Aa yok mu?
Ama yıllarca çok eskiden beri matematikçilerin ya da herkesin üzerinde anlaştığı bir işlem sıralaması var.
Aa.
Herkes aynı şeyi yapıyor ki karışıklık çıkmasın diye.
He, anlaşmışlar. Anladım hocam.
Evet, o yüzden bu işlem sıralamasına göre biz işlemleri yapıyoruz.
Nasıl yapıyoruz hocam? Buyurun anlatın o zaman.
Mesela önce üslü sayılarla parantezleri yapıyoruz. Daha sonra ise çarpma ve bölme geliyor ardından. En sonunda da toplama ve çıkarma.
He. Hocam çok yola bakarken sizi dinlediğimi söylersem şimdi yalan söylemiş olurum. Ben de yalan söylemeyi hiç sevmem, beni biliyorsunuz.
Fark ettim.
O yüzden bir kere daha anlatır mısınız hocam?
Oğlum anlatıyorum ama işte kağıt kalem olmadan olmuyor.
Aa kağıt kalem değil mi? Hocam siz anlatın, ben ekrana böyle yazarım onları daha sonra, merak etmeyin.
Peki diyorum ki önce üslü sayılar ve parantez, daha sonra bölme ve çarpma, daha sonra da toplama ve çıkarma.
Evet. Bölme çarpma. Toplama çık. Aa çok kolaymış.
Evet, peki.
He, problemde ilk önce üslü sayıları görürsem ilk önce üslü sayıları yapıyorum. Sonra parantez içi görürsem parantez içlerini yapıyorum. Bir dakika hocam. Ha, hava nasıl? Ha, tamam hocam hava güzelmiş, yağmur yağmıyor. Ondan sonra çarpma bölmeyi yapıyorum. Değil mi hocam?
Evet öyle. Peki Can, çarpma bölme birlikteyse ne yapacağız?
Hocam çarpma bölme birlikteyse hüt, sen kenara sen kenara çok konuşuyorsunuz deyip onları ayıracağız.
Hayır.
Neden?
Çarpma bölme birlikteyse soldan sağa doğru ilk işlem hangisi geliyorsa onu yapıyoruz.
Sol.
Toplama çıkarmada da aynı şekilde. Ya ama böyle olmuyor işte, anlatamıyorum Can. Bize bir şey lazım, bir araç lazım bunu anlatmak için.
Aklımıza ilk gelen zor. Matematik gelebilir zor. Kafamız durabilir, izin verme durmasın. Hadi gel panikleme bir de bana sor. Üçgenin iç açısı, çokgenin en tatlısı, ödev verdi fen hocası zor. Hadi gel panikleme bir de bana sor. Hadi gel panikleme bir de bana sor. Hadi gel panikleme bir de bana sor. Kalemini pergelini unut.
Kime diyorum oğlum? Bak sana diyorum Can. Can.
C! Hocam ben galiba öncelik olayını anladım.
Anladın mı?
Evet.
Söyle bakayım.
İlk önce üslü sayılar, sonra parantez içindekiler, ondan sonra çarpmalar, bölmeler, ondan sonra toplamalar, çıkarmalar. Doğru mu hocam?
Doğru. Nasıl?
Ya gerçekten.
Aferin.
Bir de bunları soldan sağa doğru yapıyoruz değil mi hocam?
Aferin. Bölme çarpma beraberse soldan sağa doğru, toplama çıkarma birlikteyse onları da soldan sağa doğru sırayla yapıyoruz.
Evet. Anladım hocam. Anladım hocam gerçekten de.
Aa Can, ben bu şarkıyı biliyorum ha.
Ay söyleseniz hocam.
Önce parantez ve üstler, sonra çarpıp bölüyoruz. Topla çıkar en sonunda, topla çıkar, topla çıkar, top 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 topla çıkar en sonunda. İşte sana sıralama, sır sır sıralama, sır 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 sıralama.
Ya çarpma bölme birlikteyse, toplama çıkarma birlikteyse.
Çarpma bölme birlikteyse soldan başla yap sırayla. Toplama çıkarma birlikteyse soldan başla yap sırayla. İşte sana sıralama, sır sıralama, sır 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 sıralama. Haydi hep birlikte söyle. Tez ve üstler, sonra çarpıp bölüyoruz. Topla çıkar en sonunda, topla çıkar, topla çıkar, top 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 topla çıkar en sonunda. İşte sana sıralama, sır sır sıralama, sır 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 sıralama.
Ya çarpma bölme birlikteyse, toplama çıkarma birlikteyse.
Çarpma bölme birlikteyse soldan başla yap sırayla. Toplama çıkarma birlikteyse soldan başla yap sırayla. İşte sana sıralama, sır sır sıralama, sır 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 sıralama. Haydi hep birlikte söyle. Tez ve üstler, sonra çarpıp bölüyoruz. Topla çıkar en sonunda, topla çıkar, topla çıkar, top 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 topla çıkar en sonunda. Önce parantez ve üstler, sonra çarpıp bölüyoruz.
Hocam çarpma bölme dediniz, arabayı ikiye böldünüz. Vallahi bravo. Örnekle anlatımda bir numarasınız hocam.
Artık Can bizi de buradan toplayıp çıkarırlar değil mi?
<laughs> Evet galiba hocam.
Ha, şu halde bile espri yaptık ha.
Hocam gerçekten ben konu anlatımınıza bayılıyorum. Yani çarpma bölme dediniz, arabayı ikiye böldünüz, anlatımlı anlattınız. Gerçekten bu örneklerle anlatınca ben bayılıyorum. Ama hocam arabayı bu şekilde toplayamazsak çekime yetişemeyiz.
Evet.
O zaman başka bir yolla gitmemiz lazım.
Hemen acil, hemen taksiyle.
Hemen taksi bulamayız hocam şimdi. Ben bir yolu biliyorum ama acaba siz ister misiniz bilmiyorum. Hani hocam anlayın işte, hani var ya benim en sevdiğim yolculuk aracı.
Ney? Can yapma Can.
Hocam hani 250 ile 250 topluyoruz, ne yapıyor?
Can 500.
Aa işte bak kendi ağzınla söyledi.
Can.
500 T. Ha, hocam 500 T ile gidelim mi?
Bunu bana yapma Can. Ne olur bak bunu yapamam.
Hocam çok seveceksiniz, hiç merak etmeyin. 500 T ailesine hoş geldiniz. <laughs>
Önce parantez ve üstler, sonra çarpıp bölüyoruz. Topla çıkar en Efendim Can.
Hocam hoş geldin 500 T'ye.
Topla çıkar, topla çıkar. Hoş bulduk. Nasıl bir yer oğlum?
Bak evet hocam bak ben işte bununla gelip gidiyorum. Gördüğün gibi bak bunlar benim hepsi dostum, arkadaşım.
Ah!
<laughs> Evet.
Cancım sen nasıl gidip geliyorsun bununla ya bu kadar? Çok eğlenceliymiş.
Hocam işte çok zevkli bak. Biz burada bir aile gibiyiz hocam, gördüğün gibi. Ah bak gördün bak ne kadar samimi. <laughs>
Belli belli. Da ben dayanamayacağım bu kadar. Çok fazla oldu bu bence.
Hocam ama bak biz burada bir aileyiz hocam.
Arkadaşım lütfen itmeyin. Bakın.
Ah bir dakika. Durun.
Oğlum.
Dur.
Arkadaşlar bir dakika, hocam daha alışık değil. Dur daha ilk turu bu, daha yavaş ya.
Ne kadar kaldı? Cancım ne kadar kaldı yolumuz?
Hocam daha 2 durak geldik. Sen ne diyorsun? 55 durak daha var.
Ne?
<laughs> Evet hocam. Yetişebilecek miyiz sence?
Oğlum niye? Ya senin yüzünden kaza yaptık. Bir de gelip 500 T'ye bindirdin bizi zorla ya.
Evet. Hocam çarpma bölme diyorsun, sana da bana suç atıyorsun. Ben anlamadım ki.
Oo.
Vay Fatih abi, ne haber, nasılsın ya? Nasılsın? Özledim seni ha. Sen 2 durak sonra ineceksin ona göre ha. Hocam bak gördüğün gibi burada hepimiz birbirimizi tanırız.
Aa. Belli belli.
Gördüğün gibi ah.
Bir saniye telefon çıkıyor bir dakika.
Hocam o samimiyetten bir şey olmaz.
Bir dakika. Bir saniye.
Aman yavaş.
Pardon.
Arkadaşlar ilk günden korkutmayalım hocamızı.
Alo. Ay, kamera.
Hocam selam söyle, selam söyle.
Aa!
Benden de selam söyle.
Ya biz yetişiyoruz, çok az kaldı ama çok yaklaştık değil mi Can?
Ah.
Neredeyse olduk.
Hocam 45 durak var.
Çok yaklaştık biz geleceğiz. Nasıl yapalım? Yani gecikirsin.
Hocam yarın sabah oradayız. Söyle söyle, yarın sabah oradayız.
Yarın sabah ne sabah? Yarın sabah <laughs> tabii ki değil. Yarın sabah değil. Az kaldı.
Hocam şöyle koltuğun altına gireyim.
Ya şöyle bir şey yapsak. Can yapma oğlum dur.
Efendim hocam, efendim ne oldu hocam?
Ya dur. Bir saniye.
Hocam telefona dikkat et, düşürme sakın.
Aa, kolum. <laughs>
Hocam ekip buraya gelsin, burada çekelim.
Cancım bir dakika. Şey diyordum. Biz bir ufak bir kaza atlattık da
Ah, şoför abi şaka yapıyor, şaka şaka. <laughs>
İkinci kazaya doğru gidiyoruz. Ya şöyle yapalım, biz canlı yayın telefondan yapsak şimdilik bu program öyle olsun. Ne dersiniz?
Aa, hocam internetin var mı, yeter mi?
Tamam, para azalır ama Can para muhabbeti yine girdi.
Ne? Anam ah.
Can tamam bir dakika.
Fatih abi ama insene sen artık ya.
Ben canlı yayın yaparım, hiç problem değil. Burada hallederiz Can.
Hocam ben de konuşacağım.
Tamam dur dur. Can, dur.
Alo. Alo.
Can görüntülü yap. Tamam ben hemen bağlanıyorum.
Alo.
Bir dakika bir dakika.
Ha.
Can görüntülü görüş. Dur.
Ha, görüntülü mü?
Heh.
Ara bakayım. Ha. Aa, buradan canlı bağlanacağız, süper ha.
Evet.
Gözüküyor muyum ha?
Bilmiyorum, gözüküyor musun?
Evet gözüküyor, şimdi gördüm.
Evet sevgili gençler. Bir de Bana Sor TV kanalımızın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu anda 500 T'deyiz.
Ha, hoş geldiniz. Evet.
Oradan bir ufak bir yayınımız oldu. Allah!
Şöyle ekranı sileyim mi hocam?
Nereye doğru gidiyoruz ben anlamadım.
Şöyle ekranı sileyim.
Dur oğlum dur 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 dur.
Ekranı sileyim.
Şimdi ben size bu hafta bir ödev vereceğim. Bu ödevi siz yapın. Sonrası için tekrar konuşacağız.
Hocam ben gözükmüyorum.
Can tamam dur oğlum.
Ben gözükmüyorum.
Sonrası için tekrar konuşacağız. Ödeviniz şimdi biz şeyleri yapacaktık.
Hocam şu benim arka dişler çürümüştü. Şuradan bir kameradan bakalım mı ya?
Ödeviniz
Saçımı elleme. Abi saçımı elleme.
çocuklar bu hafta ödev yok. Rahat olun. Bu hafta ödev yok. Ödev yok. Haydi görüşürüz.
Ödev yok mu? Nasıl ödev yok?
Bu haftalık programımız bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Fatih abi saçımı elle.
Görüşmek üzere. El salla. El salla. Can. El salla.
Elini sallayayım.
Allah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Allah. Allah.
Uğurcan da. Bak Uğurcan da yıkıyorsun ama.
Ah. Ah.
Burcu abla yeğenine selam söyle. Hadi görüşürüz.
Önce parantez ve üstler, sonra çarpıp bölüyoruz. Topla çıkar en sonunda, topla çıkar, topla çıkar, top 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 topla çıkar en sonunda. İşte sana sıralama, sır sır sıralama, sır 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 sıralama.